iki yüz on dokuzuncu sorumuz. Bir markette bulunan genişlikleri verilmiş, evet, konserve kutuları. E, bu yüz kırk dört çarpı iki olduğu için on iki kök iki. E, bu da yüz çarpı iki olduğundan on kök iki santimetredir. Şimdi arkadaşlar on kök iki ile on iki kök iki kaçta birleşir? on ve on ikinin e, ekoklarını aldığımızda altmış olduğunu görebilirsiniz. Yine de bulalım biz. beş, altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir, beşe de böldük bir, iki, iki, dört, on iki, altmış. Evet, bu ne olur arkadaşlar? Şu uzunluğumuz altmış kök iki olabilir değil mi? Ve altmış kök ikinin katları olabilir. Mesela ilk şunu düşünelim. beş katı olsa ne olur bu? üç kök iki yapar. üç kök iki ama birden e, bu ne yapacak arkadaşlar? bir virgül dört gibiydi. dört virgül iki, altmış e, kök ikinin o halde beş katı olmuyor arkadaşlar. Biraz geçmiş oluyoruz. dört katı olsa ne olur? iki yüz kırk kök iki de tam denk gelecektir arkadaşlar bu. Ee, şöyle de düşünebiliriz burada. Bu iki virgül dört kök iki diye arkadaşlar. Bu da nedir? Ee, şöyle yapalım. yirmi dört bölü on kök ikidir. İçeriye attığımızda ne diye girer? Hatta sadeleştireyim bir. on ikiye beş. Bu içeri girdiğinde yüz kırk dört diye giriyor. Çarpı iki. beş içeri girdiğinde yirmi beş diye giriyor. Yani iki yüz seksen sekiz bölü yirmi beş oluyor. Buna da baktığımızda e, bu ondan biraz daha büyük. on ile on bir arasında bir sayıdır. iki yüz elli, hatta on bir olsa iki yüz yetmiş beş oluyor. on bir ile on iki arasında bir sayıdır. E, bu da ne yapacaktır? üç ile dört arasındadır değil mi arkadaşlar? Yani karekök on iki bile düşünsek bunu on bir küsurlarda dedik. E, bu nedir? üçten büyüktür, dörtten de küçüktür. Peki iki yüz kırk kök iki ise bize ne diyor? E, aşağıda genişlikleri verilen konserve kutularının hangisi? Bakalım hangisine bölünüyor? Bir kere yirmi dört kök ikiye bölünür. E, iki yüz kırk kök iki. Başka hangisine bölünür? Ha, on sekiz kök ikiye bölünmez. yirmi bir kök ikiye de bölünmez. yirmi beş kök ikiye de bölünmez. E, bize zaten hangisi yerleştirildiğinde boşluk ve taşma olmaz diyor. E, yirmi dört kök ikiyi çok rahatlıkla görebiliyoruz. Burada on tanesi yan yana konulduğunda gerçekleştirilebilir. O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.